Herkese merhaba, ben Ece Ünlükuş Türkmen, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir video çekiyorum. Çok kısa ama özellikle hamileler için oldukça anlamlı olduğunu düşündüğüm bir video. Ee, bu videoda eğer hamileyseniz, ama bakın hamileyseniz, <laughs> hamile değilseniz demiyorum. Eğer hamileyseniz bebeğinizin cinsiyeti ne olabilir? Bunu astrolojik olarak bulmanın formülünü öğreniyor olacağız. Bu bir soru astrolojisi konusudur aslında. Ee, bunun için neye ihtiyacımız var? Bir e, harita çıkartan programa ihtiyacımız var. Bu birincisi. İkincisi de e, soru astrolojisine bakıldığında karşınızdaki kişinin soruyu kabul etme saati vardır. Soru astrolojisiyle ilgilenenler bilirler. Yani aslında şu demek oluyor. Şu an saat kaç? yirmi iki on bir. Ben bunu çekerken günlerden de yirmi üç Ocak iki bin yirmi üç saat yirmi iki on bir yazayım. E, ben unuturum çünkü. Şimdi e, soru astrolojisinde soru bu saatle ilerleyecek. Çünkü ben bunu kabul ediyorum. Size şu anda sadece göstermek için yapıyorum. Yani şöyle e, diyeceksiniz ki acaba benim cinsiyetim, e, bebeğimin cinsiyeti ne olacak? Bunu merak ediyorsunuz. O an bunu kabul ediyorsunuz soruyu diyelim ki. Hemen saate bakıyorsunuz. E, şu şey saatlere bakmayın, hani duvar saatlerine bakmayın. Çünkü bayağı dakikası dakikasına önemli olduğu için o duvar saatlerinde e, belki kayabilir bununla ilgili zaman kavramı. Bir dakika, iki dakika fark edebilir. Bu sebeple lütfen e, bilgisayarınızın, telefonunuzun bunların saatlerine bakın. Hadi gelin şimdi yapalım. Nasıl yapıyoruz biliyor musunuz? Öncelikli olarak sizinle bir ekran paylaşımı yapacağım. Harita açıyoruz. Harita programı. Bir dakika şunu açıyorum. Şimdi ben Solar Fire programını kullanıyorum. Zaten biliyorsunuz. Başka hangi programlardan yapabilirsiniz bilmiyorum. Yeni bir harita gireceğim. Bebek cinsiyeti dedim ben bu haritaya. Bugün yirmi üç Ocak iki bin yirmi üç. Ee, saat kaçtı? yirmi iki on bir. Not alıyorum. Ben İzmir'de olduğum için İzmir olarak giriyorum. Siz Samsun'dasınızdır, Samsun, Iğdır'dasınızdır, Iğdır. Almanya'dasınızdır şehriniz ya da Finlandiya'dasınızdır, şehriniz girilecek burada. Lütfen buna dikkat edin. Olduğunuz yer olacak. Ve ev sistemi Regiomontanus dediğimiz soru astrolojisinde kullanılan ev sistemi seçilecek. E, şu anda ben sizinle hatta e, bu ekranı da paylaşayım. Çünkü ben bunu payla- geçen sefer çekmiştim. Bakın şu an çıktı. Bu sayfa çıkıyor. Bakın burada House System Regiomontanus yazıyor. Ee, bu bakıyorum yirmi iki on bir, evet. Okey dedim. Tamamdır. Şimdi haritayı açıyorum.
Şöyle bir haritayı açalım, büyütelim. E, tekrar bir paylaşım yapıyorum. Yani bu çektiğim şey üstünden çünkü ne kadar paylaşım ona emin olmadığım için tekrar paylaşım paylaşım yapıyorum. Şimdi bir harita açıldı. Evet, yirmi üç Ocak yirmi iki on bir saat olacak şekilde. Şimdi burada ne yapıyoruz? Bir kere lütfen notunuzu alın. Ee, eril ve dişil burçlar var. Eril burçlar ateş ve hava grubu. Yani koç, aslan, yay, ateş grubu. Bunlar eril burçlar. Not alın muhakkak. Bir de hava grubu var. İkizler, kova ve terazi burcu da hava grubu. Bunlar e, eril burçlar olmakta. Toprak ve su grubu burçları ise dişil burçlardır. Yani boğa, başak, oğlak bunlar dişil. Aynı zamanda yengeç, balık ve akrep de yine dişil burçlardan. Ne oldu? altı tane eril, altı tane de dişil burcumuz oldu bizim. Bunları not aldık. Şimdi bizim için şunlar önemli oluyor sırasıyla. Bunları da lütfen not alın, tane tane gideceksiniz baktığınız saat itibariyle. Bir kere bizim için A S C yani şurası. Yükselen olan burç çok önemli. Yükselen burç eril mi dişil mi? Baktık burada toprakmış. Yani nedir? Başak burcu toprak dedik ya. Ne olacak yani? Dişil. Notumu alıyorum. Şimdi bakalım ne çıkacak. Şu an herhangi birinin bebeği için şu an bakmıyoruz. Hani öğretmek için bakıyorum. <laughs> Bakalım ne çıkacak öyle baktığımızda. A S C yöneticisinin olduğu burca bakıyoruz. Eğer A S C diyelim ki Kova burcu çıktı. Şimdi Kova burcunun Uranüs'te Satürn ya normalde yöneticisi. Ama Uranüs modern zamanda, e, Satürn ise klasik zamanda. Biz klasiği baz alıyoruz. Bu aklınızda olsun. Yani modern yöneticiyi almayacaksınız. Bu aklınızda olsun. Şimdi e, burada A S C yöneticisi dişildi. Elimizde bir dişilimiz var. A S C yöneticisinin olduğu burca bakıyoruz. A S C yöneticisi ne burada? Merkür. Başak'ın yöneticisi. Merkür nerede ona bakıyoruz. Merkür Oğlak Burcu'nda şu anda. Yani o da dişilde. Dişil dedim. Beşinci ev, beşinci ev bakın Oğlak. Beşinci evin yöneticisinin olduğu burca bakıyoruz. Beşinci ev Oğlak tarafından yönetiliyor. Ee, ve yöneticisi e, Oğlak Burcu tarafından yönetiliyor ve yönetici gezegeni Satürn. Bakıyoruz Satürn nerede diye. Satürn Kova burcunda, yani hava grubunda. Bu da demektir ki eril. Notumu aldım eril diye.
Ayın yer aldığı burca bakıyoruz. Bakın birine bakıyorsak demek ki bir anda havadan su grubuna geçmiş tam da. Ay farkındaysanız balık burcunda. Ee, ben bunu birazcık astroloji bilgisi olan kişiler için aslında aktarıyorum. Hani şimdi şuraya bakıp da yo altıncı evde bu da kovada derseniz hani bu iş yatar, siz bakmayın, bilen birine baktınız. Farkındaysanız ay balık burcunda bilenler için. Demek ki ay su grubunda olduğu için bir dişilimiz daha oldu. Hemen dişil diye not alıyorum. Ee, ve tabii ki yengeç burcu. Bir dişil daha oluyor yengeç. Yani ayın yönettiği burç nedir? Yengeç. Öyle olduğu için ayın yönettiği burcu da alıyoruz. Yengeç bir dişil katmış oldu zaten konuya. Bir de saat yöneticisinin olduğu burca bakıyoruz. Saat yöneticisi nasıl bulunuyor? Solar Fire programında farkındaysanız sağ tarafta bakın Reports yazıyor şurada okunun olduğu yerde. Reports'a bastım. Reports'ta şurada sağda Horary çıktı. Horary'e bastığımda yine görüp görmediğinizi bilmiyorum. Bunu tekrar paylaşımını yapacağım sizinle, ekran paylaşımı. Bakın burada saat, <laughs> parmağımla da işaret ediyorum. Burada saat yöneticisinin Satürn olduğunu görüyorum. Tamamdır benim için. Saat yöneticisi Satürn ise bunun olduğu burca bakıyorum. Ve yine bir kova, yani e, hava grubu olan bir e, burç var burada. Eril dedik. Şimdi ne oldu? A S C dişil, A S C'nin yöneticisi dişil, iki etti. Ayın olduğu burç dişil, ayın yöneticisinin olduğu burç dişil. Dört tane dişil burcumuz oldu. Ve fakat iki tane de erilimiz var. Beşinci evin yöneticisinden ve saat yöneticisinden kaynaklı iki. Şimdi buraya bakılınca biri bana e, benim çocuğumun cinsiyeti kız mı erkek mi deseydi, ben bu soruyu kabul etmiş olsaydım ve kabul ettim dediğim saat kaçta yirmi iki on bir olsaydı bugün için, o kişinin çocuğunun cinsiyetinin kız olabileceğini söyleyebilirdim. Diyelim ki bu cinsiyet e, yani eril dişil sayısı ortalama kaldı ya da işte dörde üç gibi örnek olarak ucu ucuna ve emin değilsiniz. Böyle bir durumda yapmanız gereken ayın, ayın ilk alacağı açının hangi gezegene ise onun yöneticisi, onun olduğu burcu bulmak. Bakıyoruz mesela ay burada farkındaysanız balıkta. Ayın açı yapacağı ilk Ah, bu sıfır. Güneşe yapmaz. İlk olarak bir sekstil açı alabiliriz. Yani balıktan koç yok, boğada ikizler. Yani en yakın açı ikizler sekiz derece olduğu için Mars'a. Böyle bir durumda e, Mars İkizler Burcu'nda olduğu için, İkizler'de hava grubu olduğu için mesela eril çıkmış olacaktı. Sonuncuyu anladınız mı? Ayın ilk açı yapacağı gezegen. Ayın ilk açı yapacağı gezegen şu demek. Şimdi Ay burada sıfır derecede. Yani bizim bildiğimiz bu Merkür, Güneş, işte Venüs, Mars. Bunlardan hangisi aslında Ay'a en yakın derecedeyse ve e, yapacağı açı bir seksen altmışlık, e, doksanlık, yüz yirmilik ya da bir karşıt açı verecekse bunu kabul ediyoruz. Yoksa şu anda ayın olduğu yerde mesela hani bakınca e, önünde Merkür de var ama farkındaysanız Merkür mesela dokuz derecede. Bu ne demektir? Öncelikle sekiz dereceye geleceği için demek ki ilk açıyı Mars'a yapmış olacak gibi. Bunu böyle yapabiliriz. Öyle olduğu için de Ay şu an ilk açıyı Mars'a yapacak. Yani burada eril, eğer arada kalmış olsaydık, sayı eşitliği olsaydı ya da burada bir eril fazlalığından tekrar söz edebilirdik. Yani çocuğunuzun cinsiyetine bu şekilde bakabilirsiniz. Bu bir soru astrolojisidir ama şu olmaz. Hamilesinizdir. Dakika başı bir dakika ben soruyu kabul ettim hemen bir bakayım derseniz eğer zaten olmaz. Bunu hani bir kere gerçekten can gönülden kabul edip e, o anın haritasına eğer bakarsanız Regiomontanus sistemiyle soru astrolojisi böyle işliyor çünkü. Çocuğumuzun cinsiyeti belli olur. Derseniz ki e, oluyor mu? Çin takvimi var, Rus takvimi var. Yok işte karnın üstünde e, yüzük gezdirmek var. Ona inanan hamileler niye buna da hani bakmasınlar? Ben çıkmış olan e, böyle haritalara çok baktım. Ama kesin midir? Tabii ki. E, elbette ki öyle bir kesinlik şeyi veremem ama soru astrolojisinde çocuğumun cinsiyeti ne olacak konusu bu şekilde bakılmaktadır. E, bunu size aktarmak istedim. Çok kısa ama bence e, hepinizin hoşuna gidebilecek olan bir paylaşımdı. Eğer paylaşımlarımı beğeniyorsanız lütfen kanalımı takip edin ve beğeni butonuna tıklayın. Instagram'dan da Ece Ünlükuş Türkmen olarak beni takip edebilirsiniz. Hepinize hoşça kalın diyorum. Allah analı babalı büyütsün inşallah hepinizin evlatlarını. Hoşça kalın. Kapatmam gerekiyor.